Konuşamıyorum.
Eskişehir Atatürk Stadı'nda maç öncesi özel yayında sizlerle birlikteyiz. Yaklaşık 1,5 saat sonra Eskişehirspor Lig'in 4. haftasında Pazarspor'u ağırlayacak. Stadyum kapıları açıldı, taraftarlara gerekli uyarılar yapıldı. Pandemi kuralları doğrultusunda bugün stadyumda, tribünlerde inanılmaz bir şov bekliyor camia. Malum bir önceki hafta Şanlıurfa maçı ile birlikte 18 aylık arma ve renkleri olan hasret sona ermişti. Bugün de baktığımız zaman maraton alt tribünün biletler tamamen tükendi. Kale arkalarında tabii ki boşluklar var ve siyah kırmızılı takım da bu karşılaşma için hazırlıkları tamamladı. Birazdan stadyuma gelecekler ve artık maç için dakikalar başladı. Teknik direktörümüz Ayhan Taşçı ile birlikte maç öncesi hem Pazarspor hem de Eskişehirspor'daki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Hocam malum Urfa maçındaki kırmızı karttan dolayı hem Hasan Ulaş cezalı duruma düşmüştü. O tabii bir maçlık ceza aldı. Tolga'nın ceza 4 maçtı.
Evet.
Onun tabii TFF bütün itirazlara rağmen hakeme hakaret var gerekçesiyle o 4 maçta indirime gitmedi. Bugün Hasan Ulaş bir aksilik olmasa birazdan da kadrolar açıklanacak. Bugün sahada olacak. Malum geçtiğimiz hafta o iki oyuncunun yokluğunu Kırklareli maçında bayağı bir takım hissetti. Hemen önce bir Kırklareli maçını değerlendirelim. 3-2'lik bir yenilgi, yapılan bireysel hatalardan kalemize gördüğümüz 3 gol vardı. Ardından tabii ki Pazarspor maçı ile ilgili görüşlerini de alacağız hocam.
Evet. Ben öncelikle 90+3 programında yoktuk. Ampute milli takımını ben kutluyorum buradan tabii.
Geçtiğimiz hafta onların Avrupa şampiyonluğu
Bizi evet geçtiğimiz hafta futbol adına tabii biz futbolu yorumladığımız için onları da bunu canı gönülden kutluyorum. Bize bir güzel bir mutluluk yaşattıkları için. Şimdi Kırklareli maçına takım giderken tabii Eskişehirspor'un şu anda doğru yolda olan bir kadrosu vardı. İstikrarlı bir kadrosu vardı. İlk iki karşılaşmada hem Karacabey hem Şanlıurfa maçındaki o kadro istikrarı orada bozulmuş oldu. Nedeni ise burada işte Tolga Yakut ve Hasan Ulaş Uygur'un kırmızı kartlarından dolayı iki eksikle, o iki eksiğin önemi şu: yani merkezde oynayan iki futbolcudan yoksun gidiyorsunuz ve onların görevini yapacak, elinizde onların yeteneğinde hani futbolcunuz var mı? Gerçekleri konuşursak onların yaptıklarını yapacak futbolcunuz yok elinizde o futbolcular yok zaten.
forma verilen de zaten hani onun yoklukları belli oldu yani iki oyuncu.
Elinden geleni yaptı çocuklar, evet. Ha şimdi şöyle ben hani Tolga Yakut'la alakalı şunu söyleyebiliyorum. Hakikaten yani bu ligin üstünde bir futbolcu. Belki hani insanlar farklı düşünebilir ama ben hem bir teknik adam olarak hem bir spor yöneticisi olarak bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Yani Türkiye'de özellikle 8 numara pozisyonda oynayan futbolcu sayısı, özellikle Türk futbolcu sayısı çok az olduğu için de Tolga Yakut'un değeri daha çok ön plana çıkıyor. Ve Eskişehirspor'un hakikaten o savunmayla orta forvet arasındaki bağlantıyı çok iyi yapan bir futbolcu.
Onun eksikliğini inanılmaz derecede hissettik diyebilirim. Hani neticesinde işte topu taşıyor, rahatlatıyor, dribling yapıyor, hırslı mücadele yönü çok çok üst düzeyde olduğu için de yani bize katkısı, yani Eskişehirspor'a katkısı çok fazlaydı. Hasan da inanılmaz bir enerjisi var. Evet, sert bir yapısı var. Futbolu sert oynayan, rakibi yıldırmak için elinden gelen her şeyi yapan bir yapısı var. Bununla birlikte şöyle, hazırlık maçlarından bu yana gelen süreçte hem Hasan Ulaş Uygur hem Tolga Yakut o merkez orta sahada ikili olarak oynadıkları için bir anda ikisi birden olmayınca yani bizim için inanılmaz bir dezavantaj oldu Kırklar.
Savunmaya çok yük bindi ve savunma bariz hatalar yaptı.
Evet.
Yediğimiz 3 golde de baktığımızda klasik savunma hataları oldu. O iki oyuncu olmuş olsaydı bence çok farklı bir Kırklareli maçı olabilirdi. Rahat rahat kazanabileceğimiz bir karşılaşmayı da olabilirdi diyebilirim.
Ben kesinlikle size katılıyorum. Çünkü Kırklareli iki müsabaka üst üste kaybetmiş. Bizim müsabakada da zaten çok tedirgin futbol oynadılar. Yani ilk 45 dakikada başa baş giden bir oyun vardı. Yani evet, Kırklareli'nin ilk bulduğu golden sonra ikinci golü bulma şansını yakalamasına rağmen değerlendiremedi. Sonra çok iyi bir gol pozisyonumuz oldu ve değerlendirdik. Akabinde yine pozisyonlarımız var. İlk 45 dakikanın sonrasında ikinci 45 dakikanın sadece ilk 10 dakikalık bölümünde Kırklareli futbol anlamında hakikaten iyi bir şeyler yapmaya çalıştı. Ayağı top oynamaya çalıştı. Ancak o 60. dakikadan sonra Eskişehirspor'da maçı kazanabilirdi. Kırklareli de kazanabilirdi. Berabere de bitebilirdi. Ki zaten o bizim 2-2'ye getirdikten sonraki o pozisyonda ben daha sonradan işte araştırdım, Cihangir'in hakika hasta iğneyle oynamış.
Kendini rahatsız hissettiği için hocaya değiştir demiş benim.
Rahatsız hissettiği için çıkması Eskişehirspor için çok büyük bir handikaptı o zaman. Yani çıkması aslında çok iyi olmadı Eskişehirspor adına. Çünkü yaklaşık olarak yani bir yıldan fazladır ayağına top değmeyen bir sakatlıktan yeni dönen bir Muhammed Yahya Akbulut vardı. O da şanssızlık tabii, onun bir hatası yok. Orada işte savunmada savunmanın ortasında oynayan Bartu ve Sezgin'in topu birbirine bırakmasından mütevellit kaynaklanan çok ciddi bir hata vardı orada. Futbolda bunlar doğal şeyler, olabilecek şeyler. Neticesinde yani her iki takıma gitti geldi maç aslında. İşte o son dakikalık o hata olmamış olsaydı belki oradan puan veya puanlarla dönmemiz işten bile değildi. Mutlaka dönebilirdik diye düşünüyorum. Ama Kırklareli müsabakası Kırklareli için zordu. Bizim için de bizim zorlanmamıza neden olan iki tane hakikaten kadro istikrarını yakalamıştık iki hafta üst üste. O kadronun devamlılığı açısından o iki futbolcumuz olmuş olsaydı o skor öyle bitmezdi. O maç öyle gitmezdi yani. Onun için bizim için Kırklareli Müsabakasında futbolcularımız iyi mücadele ettiler. Ha şunu da söyleyeyim, bir kere biz bunu işte taraftarlarımızla konuşuyoruz. Bizi tabii yolda şimdi televizyon ekranları başında bizi tanıyan dostlarımız, arkadaşlarımız ya da bizim camiamızla konuşuyoruz. Futbol anlamında hakikaten çok büyük bir beklentimiz zaten yok. Biz bu çocukların mücadelesinden beklentilerimiz var. Mücadelesinin neticesinde, sonucunda skor üretsinler istiyoruz biz. Yani bu
O mücadele skora yansırsa tadından yenmez.
yani tabii ki bizim zaten beklentimiz o yönde.
Yani değil mi hocam?
Ya yoksa öbür türlü şimdi bu çocuklar işte diyorum ya iki tane çünkü bizim kadro sıkıntımız var. Yani belli mevkilerde alternatiflerimiz çok azdır. Bugün kalede alternatifimiz azdır, stoper mevkinde alternatifimiz azdır. İşte sol bekte Cihangir'in çıkması bize bir ufak bir enerji kaybına neden olması, sağ bekte yani çok alternatifimiz, yani hakikaten alternatif yönünden ciddi anlamda sıkıntılarımız var. Onun için bunun da futbolcular da bunun bilincinde olmalılar. Yani gençler bu gençliğin içerideki o enerjisini futbola yansıtmak adına kart, özellikle kartlarda çok ciddi anlamda tedbirli olmak zorundalar.
Basit kartlar da görüyoruz. İtiraz.
Çok basit kart görüyoruz, evet.
Genelde itiraz kartları hocam.
Yani o itiraz kartları, basit kartlara biraz daha dikkat etmeliler ki giydikleri formanın da kıymetini bilsinler. Yani bugün evet içinde bulunduğumuz şartlar, içinde bulunduğumuz bu mali durumdan dolayı, transfer yasağından dolayı bugün son 2-3 yıldır, son 4 yıldır açıkçası genç kardeşlerimiz forma şansı buluyor. Bunu da kendi lehlerine ciddi anlamda değerlendirmeleri gerekiyor.
Tabii de transfer yasağından bahsetmişken şimdi hani az laf çok icraat diye bir de bir laf vardır. Şimdi Eskişehirspor yönetimi bu düşünceyle hareket ediyor. Az laf üretip çok icraat yapma çalışıyor ve bizim çok önemli bir FIFA dosyamız vardı. Ruth Boffin, file bekçimiz.
Evet.
Elinde biliyorsunuz transfer yasağını uyguladı. Eksi puanı 6 puan uyguladı ve en son elinde küme düşme yetkisi vardı. Yani o yetkiyi kullanmadan yönetim çok önemli bir hamle yaparak o 530 bin euroluk Boffin dosyasını 150 bin euroya kapattı. Bu gerçekten cami adına sevindirici bir haber. Şimdi ben düşünüyorum, yani elinde küme düşürme yetkisi olan bir dosya varken eski yönetim hiç yani bir puan silme, transfer yasağı, hiç Eskişehirspor'u ilgilendirmeyen bir Akaminko dosyasını 500 bin euroya kapattı. Ya kapanmadı, o borç duruyor, ödenecek yani bir protokol yapıldı. O akıllara zarar bir hamleydi. Halen anlamış değilim. Yani o eski yönetim o hamleyi neden yaptı? Hiçbir şeyi olmayan Akaminko'ya paralar neden verilecek? İşte bu şekilde elinde küme düşme yetkisi bulunan Bir Ruth Boffin dosyası kapanıyorsa bu sevindiricidir. Bunun yanı sıra tabii transfer yasağından bahsediyoruz. Biz altyapıya bile transfer yapamıyoruz.
Evet.
İşte geçtiğimiz haftalarda 9 yaşındaki çocuğumuzu bile gelecek vadeden, istikbal vadeden 9 yaşındaki oyuncu Altınordu aldı götürdü. Ve daha birçok oyuncu Türkiye'deki altyapısı güçlü olan takımların merci altında takip ediliyor. Ve altyapıya transfer yasağı bulunan Marko Milinkovic dosyası vardı. Bir de Christian Tanase.
Evet.
Tabii bu iki tane oyuncu bayağı bir direndiler yani dosyayı kapatmamak için ama yönetimi tebrik ediyorum. Tabii detayları bilmiyoruz. Marko Milinkovic dosyası kapandı. Önemli bir hamle de buydu. Şimdi Christian Tanase, hani konuşuyoruz ya, Eskişehirspor'da bir dakika forma giymemiş bir oyuncunun 400 bin avro alacağı var.
Şimdi onunla evet.
Bu dosyada kapanırsa yönetim çok iyi bir başarı imza atmış olacak. Altyapının transfer açılacak. Yani A takım değil ama altyapıya işte biz filiz lisans çıkartamıyoruz. Yani 9 yaşındaki çocuğa lisans çıkartamıyoruz yasağımızdan dolayı. Altyapıda futbolcu kalmadı hocam. Sen yıllarca Eskişehirspor'daydın. Daha çok biliyorsun detayları. Şimdi o Christian Tanase dosyası da kapanırsa altyapıya yeni çocuklarımız geldiği zaman bunlara lisans çıkartılabilir. Yarışmacı gruplara alınan oyuncular 6 ay sonra A takımda da oynayabiliyor. Değil mi hocam? Yani, doğru.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii, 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 tabii.
Yani işte bu Eskişehirspor için önemli bir hamle. Burada yönetime başarılar diliyorum ben. Tabii saat 18'de ana haber bülteni var. Ana haberden sonra tekrar biz maç öncesi özel yayına devam edeceğiz. Orada yöneticilerimiz falan denk gelirse bunların detaylarını da alabiliriz hocam.
Ya bununla alakalı ben de şunu söyleyeyim. Sayın Mehmet Şimşek ve ekibine ben teşekkür ediyorum. Futbol adına teşekkür ediyorum. Mehmet Şimşek Başkanımızla çalışma fırsatımız olduğu için yakinen biliyorum. Onun ne kadar Eskişehirspor sevdalısı ve Eskişehirspor aşığı olduğunu biliyorum. Bazı şeyleri onur meselesi yaptığını biliyorum. Evet. Bu takımı başkanlığını koltuğuna oturduğu zaman o koltuk sevdalısı olarak değil de bu takıma bir şeyler vermek için orayı tercih ettiğini ben çok iyi biliyorum. Çok iyi işler yapıyor. Ben kendisini kutluyorum. Yönetim kurulunu kutluyorum. Hakikaten hem Marko Milinkovic dosyası hem Ruth Boffin dosyasını kapatmaları takdire şayandı. Ben inanıyorum ki en kısa sürede Tanase ve Trabzonspor dosyalarını da kapatacaklardır. Bu inançla, bu mücadeleyle, bu azimle onlar bu işi yapacaktır.
Şehrin kenetlenmesi lazım. Boffin dosyası kapandıktan sonra sosyal medyada taraftarlar da Eskişehir'e seslendi.
Çok
Yani kenetlen artık. Ben bile dedim yani bulutlar birleşmeden şimşekler çakmaz. Kenetlen Eskişehir dedim. Yani Eskişehir'in artık bir araya gelmesi lazım.
şunu net bir şey söyleyeyim. Bakın, futbolu sadece 22 kişiden ibaret bir spor dalı olarak görmemek lazım.
Futbol bir şehrin ekmeği gibi, suyu gibi, hele hele Eskişehir gibi müthiş derecede bir potansiyeli olan, müthiş derece bir taraftar profili olan,
Saat 19'da maç başlarken herkes görecek zaten o sahneyi tekrar.
yani bu böyle bir şehrin taraftarına siz sadece futbolu 22 kişinin topun peşinde koşturduğu bir spor dalı olarak görmemeniz lazım. Ya bizi yani burada taraftar için ekmek gibi, su gibidir Eskişehirspor. Onun için bunun da bilincinde, işte bunun bilincinde olanlar şu anda takımın başındaysa ona göre de zaten bu hareketi yapıyorlar. Allah razı olsun, gerekeni de yapıyorlar.
Şimdi araya tekrar gireceğim.
Onun için evet.
Başkanın bugün güzel bir tweet'i vardı. Şimdi hani Bofin dosyası kapandı, Marko Milinkovic dosyası kapandı. İşte futbolculara maaşlar dağıtılıyor, primleri verilince kulübün banka hesaplarına 5 tane icra gitmiş bugün hocam. İşte bugün dedim yani 5 tane icra cuma günü gidiyor. 5 tane icra, ya bu kulüpte para var diyerek saldırmışlar hemen. Ya başkan da, ya başkan zaten her dosyayı çözmek için elinden geleni yapıyor.
Ya ahlaksızlık yani.
Bunu da defalarca söyledi. Yani bugün rahmetli olan merhum insanlara bile borcumuz var. İflas eden insanlara bile borcumuz var. Bu insanlarla helalleşmemiz lazım dedi. Bunun için de para lazım. Bugün elinde 5 lira varsa o 5 lirayla kapatabileceği dosyaları kapatıyor. Bunun bilinçli olması lazım insanların da. Yani hemen 5 tane icra bankaya gidiyor. Bankada para yok. Yani Allah'tan yok yani. Bankada para olsa onu da alacaklar yani. İlginç ama diyorum ya işte bu şehrin artık bir araya gelmesi lazım. O dosyaların teker teker kapanması için bir şeyler yapılması lazım. Yönetmenimiz Engin Kale'de yavaş yavaş toparlayın dedi. Çünkü saat 18'de ana haber bülteni var. Ana haber bülteninden sonra saat 18.20'de biz tekrar burada yayında olacağız hocam. Evet. Maça kadar. Ondan sonra tabii sevgili Soner Yüksel ve Ahmet Deniz Conaruç o 90 dakikalık heyecanı seyircilerimize aktaracak. Biz toparlayacak olursak tabii kadrolarla ilgili, Pazar Spor'la ilgili yorumları şeye bırakalım.
Ya ben onu daha sonraki, ben sadece yani şunu söylemek istiyorum.
İkinci yayına bırakalım hocam.
Özellikle bugünkü karşılaşma futbolcu kardeşlerimin, ben geçen yorumumda da aynısını söylemiştim. Yani yönetim hakikaten görevini fazlasıyla yerine getiriyor. Ciddi sıkıntılar arasında hem maaş ödemeleri hem primlerini günü gününe, saati saatine, dakikası dakikasına ödemelerini yapıyor. Futbolcu kardeşlerimiz de bugün yönetimin işini kolaylaştırmak adına bu müsabakadan mutlaka mutlaka puan çıkarması gerekiyor. 3 puan çıkarması gerekiyor. Ha yenemiyorsak da yenilmeyelim. Şunu söyleyeyim. Pazarspor'u insanlar belki çok kolay bir lokma olarak görebilir ama Pazarspor kolay bir lokma değil. Evet, yaptıkları transferlerle, kurdukları kadrolarla mütevazi bir kadro gibi görünse de ciddi araştırmalar sonucunda alt liglerden kurulan bir takımdır. Şimdilik bunları söyleyelim.
Evet, çünkü dediğim gibi hem maçla ilgili kadroları, her iki takımla ilgili son gelişmeleri de saat 18.20'de aktaracağız sizlere.
Sonrasına devam edelim. Evet.
Şimdilik hoşça kalın diyelim. Saat 18'de ana haber bülteni ve 18.20'de tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.